Şu anda elimde iPhone 17 Pro ve iPhone 13 Pro bulunuyor. Hala daha 13 Pro'nun çok daha güzel fotoğraflar ve videolar çektiğini söyleyen kullanıcılar var. Bu iki telefonu sizler için bu videoda kıyaslıyorum. Şu anda izlediğiniz bu görüntüyü iPhone 17 Pro'nun arka kamerasından izlemektesiniz. 4K 60 FPS olarak bu videoyu kaydediyorum. Şimdi ise iPhone 13 Pro'dan izlemektesiniz. Arka kamerası yine 4K 60 FPS olarak video kaydı almakta. Her ikisinin de arasındaki farka baktığımızda dışarıdayken video performansı bu şekilde gözüküyor. Şu anda iPhone 17 Pro'nun ön kamerasına konuşuyorum. Şimdi ise iPhone 13 Pro'nun ön kamerasına konuşuyorum. Herhangi bir mikrofon da kullanmadım. Direkt olarak kendi mikrofonlarından ön kamera performansı bu şekilde gözüküyor. Peki sizler bu iki telefon arasındaki kamera farkını nasıl buldunuz? Bence 13 Pro hala daha sosyal medya içerik üreticileri için tercih edilebilecek bir model. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve takip etmeyi unutmayın.